Anne! Anne orada mısın? Anne açar mısın kapıyı? Neler oluyor? Anne! Neler oluyor abi? Ne yaptınız siz?
Ne yapmışız? Kahraman yine yapmıştır yapacağını.
Babamla niye kavga ettiniz? Babam az evvel evi terk etti.
Onu da kahramana sor.
Hep Yakup suçlu değil mi? Hep Yakup. Yakup'un bu olan bitenle alakası yok.
Kimin alakası var onu söyleyin. Annem de konuşmuyor zaten. Kapattı kendini odaya.
Bütün suç kahramanda aslında ama orada ortada yok.
Vallahi ben de merak ediyorum. Kaçıp gitti herhalde.
Anlatacak mısınız neler oluyor?
Aa, sen nereden çıktın?
Ben Defne Hanım'ı ziyarete gelmişim, gidiyorum şimdi.
Bir otursaydın, bir neredesin, neler yapıyorsun bir konuşsaydık.
Acelem var, iyi günler size.
Ya Elif.
Bırak şimdi onu Şükran. Şu meseleyi anlatın artık.
Dedim ya, kahramana sorarsın.
Bu Elif de bir garip. Çözemedim ben. Bunlar artık burada kalmayacak herhalde değil mi?
Kahraman amcamın arkadaşının evinde kalıyor onlar. Celal abinin evinde.
Akrabalarına gitmemişler miydi?
Ben de öyle biliyordum. Nereden çıktı şimdi bu Celal?
Bak görürsün. Bu Elif meselesi de ayrı bir vaka. Kesin altından bir şey çıkacak.
O değil de kızım. Sen nereden biliyorsun Elif'lerin Celal'de kaldığını?
Nereden bileceğim baba? Kahraman amcam telefonda konuşurken duymuştum.
Ziya Bey isterseniz ben yanınızda kalayım. Ne yapacaksınız bu evde tek başınıza?
Gerek yok. Ben başımın çaresine bakarım.
Kusura bakmayın ama ben sizi burada bir başınıza bırakamam. Efendim?
Halil, Ziya Bey'i nereye götürdün sen?
Ziya Bey bir müddet yalnız kalmak istedi de.
Halil, Ziya Bey'i nereye götürdün?
Söz verdim Kıymet Hanım, söyleyemem.
Biliyorum sen sözüne sadıksındır. Ama bu mesele çok mühim Halil. Benim mutlaka Ziya Bey'le konuşmam gerek. Yoksa her şey yerle bir olacak. Ailemizin huzuru için. Nerede Ziya Bey?
Hayat bana bu yaşımda bir ders daha verdi Halil. En yakınımdakine, aileme bile güvenmemem gerektiğini anladım. Yıllardır ailem için çalıştım. Varımı yoğumu ortaya koydum. Onlara bir laf gelmesin, gururumuzla şerefimizle yaşayalım diye uğraştım. Ama onlar beni adam yerine koymadılar.
Estağfurullah.
Buraya geldiğimi kimseye söylemedin değil mi?
Ziya Bey, evde hiçbir şey yok. Ben izninizle bir alışveriş yapayım. İzninizle.